Selamlar efendim, hoş geldiniz. Eski tarzımıza geri döndük ve beş tane başlığımızla karşınızdayız efendim. Dünyadan ne haber? Dünya rekor kırıyor. Biz dondurucu soğuklarla boğuşurken Güney Yarımküre'de tüm zamanların en yüksek sıcaklığı ölçüldü. Birazdan şimdi ona bakacağız. Arkasından Şubat ayı bize ne vaat ediyor? Ocağı bitiriyoruz. Bakalım Şubat'ta ne işaretler, kar kış bir yere sıkışmış duruyor mu? Ona bakacağız. Sonrasında biliyorsunuz kar haritalarımız İstanbul'dan gitti ama İstanbul'u biraz konuşacağız. O vortex nasıl bir şeydi? Yani normal miydi? Bu coğrafyanın her zaman gördüğü bir şey miydi? Ucu gidip iklim değişikliğine yine dayanıyor mu? Ona bir göz atacağız. Arkasından simülasyonlarımız genel olarak önümüzdeki birkaç günlük dönemde durumumuz nasıl? Ona bakacağız. Arkasından sessiz sedasız müzik eşliğinde simülasyonlarımızı meraklısına akışa bırakacağız. Şimdi başlıyoruz. Efendim Güney Yarımküre rekor kırdı. Kuzey Yarımküre'de soğuklar varken en azından bizim bulunduğumuz alanda kutup soğukları akıp Doğu Avrupa ile beraber bizde ciddi dondurucu soğuklar, sıkı kar sağanakları yaparken güneyde, Güney Yarımküre'de, Avustralya'da efendim ne vardı? Tüm zamanların en yüksek sıcaklığı ölçüldü. Kaç derece? Batı Avustralya'da Onslow kasabasında elli nokta altı derece. Evet, elli nokta altı derece. yüz yirmi üç nokta üç Fahrenheit ölçüldü. Rekor ne zamandı? iki Ocak bin dokuz yüz altmışta yine Avustralya'da e, ölçülmüştü. Şimdi yine Avustralya'da rekor kırıldı elli nokta altı dereceyle. Son zamanlarda dikkat ediyor musunuz? Ortalamayı artık yukarı çeken yalnızca kuzey yarımküre değil, güney yarımkürede ortalamaları yukarı çeken yerler arasına girdi. Hatta ortalamasına fark attığı aylar güney yarımkürede daha büyük olmaya başladı. Efendim Şubat'tan ne haber? Hemen açtık baktık Şubat'ın haritalarına. Bizim coğrafyamızda ve e, Balkanlar civarında sıcaklık ortalamanın bir tık altında, yaklaşık bir derece kadar altında görünüyor. Bizde nerede? İç bölgelerde, kıyılarda yaklaşık normaller e, görünüyor. E, yine Balkanlarda normalin yarım bir derece kadar altında. Ama bizim ihtiyacımız ne? Sıcaklığın normalin altında olması mı? Evet, normalin altında olması e, iyi bir işaret e, soğuk adına. Ama ihtiyacımız dalgalanma. Yani tüm kuzey yarımkürenin büyük kısmında ortalamanın altında sıcaklıklar olursa aslında o dalgalanmayı yakalayamıyoruz. Yani biz bu büyük dalgalanmaları aslında Arktik bölgedeki yüksek sıcaklıklarla yakalıyoruz. Daha doğrusu o yüksek sıcaklıklarla bu dalgalanmaların sayısı artıyor. Aynı zamanda işte bu jet akımlarının kısmi zayıflamasıyla beraber soğuklar daha rahat orta enlemlere akabiliyor. İşte onlardan bir tanesini geçtiğimiz günlerde yaşadık. Dolayısıyla Şubat ayı için bu dalgalanmalar evet Kısmen var ama e, Ocak ayındaki kadar güçlü dalgalanmalar şu anda görünmüyor. Şunun olması gerekiyor, o jet akımlarının e, biraz kısmi olarak zayıflaması, zayıflaması da dalgalanmayı beraberinde getiriyor. Çünkü jet akımları kuvvetli estiği zaman soğuk havayı Kuzey Kutbu'nda, Arktik bölgede hapsedebiliyor. Dolayısıyla evet, soğuklarımız Şubat ayında var. Dalgalanma bizi biraz e, düşündürüyor. İşte ayın dördü beşi gibi beklediğimiz soğuk hava şu anda yumuşamış görünüyor. Karla karışık yağmur sınırına bile kuzey bölgeler pek gelebilecek gibi değil ya da ancak karla karışık yağmur sınırına geceleri gelebilecek. O nedenle önümüzdeki günlerde İstanbul için de bunu söyleyebilecek durumdayız. Yağış yakalanması halinde böyle arada karla karışık yağmur, kar geçişlerini geceleri görme ihtimalimiz ortaya çıkabilir. O kadar sınıra gelebiliyor. Yani karla karışık yağmuru gündüz bile görme ihtimalimiz zayıf. O nedenle şu anda öyle bir e, yüksek olasılıklı bile görünen bir soğuk en azından Şubat'ın ilk haftasında yok. Vardı ama modellerimiz biraz daha oranın yumuşadığını bize söylüyor. Bunun detayına zaten birazdan geçeceğiz. Bir de yağış durumumuza bakalım. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Şubat ayında ortalamanın biraz altında görünüyor. Marmara normalin biraz üzerinde, yurdun kalanı normal bir Şubat geçirecek. Yani yağışlarımız olabilecek diyor bize. Sıcaklığın normalin iç bölgelerde biraz daha altında olması ve normal yağışları alıyor olmamız iç bölgeler için bol karlı bir e, tabloyu bize gösteriyor aslında. Dolayısıyla e, Anadolu için karlar var, Batı için biraz ortadayız. Hemen döndük geldik efendim kar haritalarımıza, karşınızda Türkiye'ye bakalım. Türkiye'nin durumu nasıl? Bakın Marmara sınırlarından yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Bugün itibariyle yine Kocaeli, Sakarya çevrelerinde de kar yağışları var. Batı Karadeniz'de var. Doğu Anadolu'da etki alanı daraltıyor ve yarına geçtik. Ayın yirmi sekizi nerede kar yağışları var? Ee, Muş, Bingöl, Bitlis, Hakkari, Şırnak, Batman çevrelerinde kar yağışları var. Ağrı çevrelerinde kar yağışları var. Erzurum'dan bile kar ayrılmış durumda. O kadar Doğu Anadolu'nun doğu kesimlerinde kendini gösteriyor. Yarın akşama geldiğimizde, geceye geldiğimizde Güneydoğu'da Gaziantep dolaylarında, Şanlıurfa'nın kuzey kesimlerinde, Diyarbakır çevrelerinde kar yağışları görebileceğiz. Çok kuvvetli değil ama görebileceğiz. İstanbul'a gelelim mi? İstanbul'da durumumuz nasıl? Bakın e, Anadolu yakasının kuzey kesimlerinde bugün de geçişler ve artık veda ediyoruz. Önümüzdeki üç günlük dönemde haritamızda bir daha nokta bile e, bir e, karlı alan görüntüsü yok. Şimdi ne oldu bize? Niye şehrin yüzde sekseni doksanı ortalamalarda bir kar aldı. İşte bir yerde on santim, öbür tarafta yirmi beş santim falan böyle bir ortalamalarda bir kar. Daha altında olsa kar topu oynayamayacağız ya da kardan adam yapabilecek kadar olmayacak. E biraz daha yukarısına çıktığında şehir kilitleniyor. Ama kilitlendi. Nerede kilitlendi? O vortex'in giriş yapıp havaalanı çevrelerinden Esenyurt, Hadımköy, işte Beylikdüzü tarafına doğru oradaki birkaç ilçeyi kilitledi. Bunun tedbirleri, o su, bu su, tuzlaması, vatandaşı, kış lastiği falan filan hepsini konuşabiliriz. Ben meteoroloji yönüne bakarak durumu şimdi aktarmak istiyorum. Buradaki sıra dışılık şu. Normal şartlarda ortalama bir sistem olarak geliyor ve sistem sönmeye başlarken, yani o oklüzyon dediğimiz soğuk cephe sıcak cepheyi yakaladığında, biraz teknik bir konu ama çok basit, lütfen bir yere ayrılmayın. Bakın şöyle bir cephe sistemi var. Burası sıcak, burası soğuk. Arası sektör dediğimiz alan. Ee, şöyle bir hareketi var. Soğuk cephe sıcak cepheden daha hızlı hareket edip bir süre sonra bunu yakalıyor ve artık sistem sönmeye başlıyor. Ha, hareketi budur. Ama burada gerçekleşen, adı da çengel olarak geçen bir hareket gerçekleşti ve Karadeniz üzerinde bu e, sönmeye, ölmeye başlayan oklüzyon dediğimiz cephe dönmeye başladı. Niye dönüyor? Çünkü soğuk hava akmaya kuzeyden devam ediyor. O kadar kuvvetli geldi ki bu cephe sistemini çevirdi, çevirdi, çevirdi. Şurada şöyle bir kanca yaptı. O kancayla beraber Karadeniz üzerine yerleşti ve oradan soğuk hava çıkamadı, dağılamadı. Karadeniz'den sürekli buharlaşmayı artırdı, artırdı, artırdı ve dönüp Avrupa yakasından havaalanı civarından giriş yaptı. Bunun işaretlerini bir gün öncesinden vermeye başlamıştı. Bunun e, sıra dışılığı nerede? Birincisi, bu artık muhtemelen bizim coğrafyamız için nasıl dolu tanelerini artık dolu var dediğimizde ceviz büyüklüğünde mi küçük mü diye soruyoruz değil mi? Artık bu bizim seçeneklerimizin içerisinde elli elli ihtimal haline gelmeye başladı. Onun dışında süper hücre oluşumları, sel yapıyor mu, yağış geliyor da şöyle mi diyoruz değil mi? Hortum, hortum artık Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da, Karadeniz'de her zamankinden daha sık görmeye başladık. Bunların nedeni ne? Deniz suyu sıcaklıklarımızın artması. Şimdi böyle bir tablonun oluşmasında sadece iklim değişikliği dediğimiz hadise tabii ki söz konusu değil. Bu kadar kar yağışını bu coğrafya hiç mi görmedi? Gördü. Ama bu tarz bir oluşum mekanizma itibariyle küçük bir siklon şeklinde, hatırlıyor musunuz? Amerika'daki o e, polar vortex'in bir küçük oluşumu Karadeniz üzerinde diye bahsediyorduk. Bu tür sistemlerin, daha doğrusu özel bu sistemlerin oluşması için bir, bizim coğrafyamız elverişli bir nokta. Çünkü bu sistemin aynısı bir başka coğrafyada olsaydı böyle bir tablo ortaya muhtemelen çıkmayacaktı.
Neden? Çünkü biz bir, bizim denizlerimiz ısınıyor. İkincisi, bu soğuklar artık oluk şeklinde böyle orta enlemlere, bizim bulunduğumuz coğrafyaya doğru net bir şekilde akmaya başladı. Hep yıllardır bahsettiğimiz o Amerika'ya inen e, kutup soğukları dönüp bir gün bizim tarafa da gelebilir diye bahsediyorduk. Direkt o net gerçekleşti. Arktik bölgeden küt diye ve direkt bir hatla bizim üzerimize doğru aktı. Bu yolun üzerinde nereler vardı? Yunanistan vardı, Bulgaristan vardı, Romanya vardı. Yani Doğu Avrupa ile beraber bizim bulunduğumuz coğrafya komple aynı soğuk sistemin etkisinde kaldı. İşte Yunanistan'da e, yığınlarla kar vardı, kuvvetli soğuklar vardı. Birçok kişi soruyordu, bir de o gelir mi buraya diye. Hayır, çünkü bize gelen sistemle o sistem aynı zaten, beraber giriş yaptı. Dolayısıyla hiç görmediğimiz bir şey değil ama iklim değişikliğinin burada bağlantısı bir, Arktik bölgeden soğukların bu kadar kuvvetli bir şekilde artık akmaya başlaması. İkincisi denizlerimizin durumu. Bu tür cephe sistemlerini maalesef destekleyebilecek noktada ilerliyor. Şimdilik bu sistem bitti gitti. Önümüzdeki zamanlarda ne olacak? Önümüzdeki zamanlarda tekrar soğuk dalgalar Şubat ayı içerisinde olursa o zaman e, bu tür bir kar dalgası görebiliriz. Ama şu anda e, yakın zamanda ayın onu için e, onu gibi bir işaret vardı ama modeller bunu şu anda doğrulamıyor. Şöyle yani e, jet akımlarına baktığımızda orası böyle ayın onunu falan biraz işaret ediyor. Ama e, yakın vadeli, yani önümüzdeki on beş günlük sürece baktığımız modellerde bunu doğrulamıyor. Yani örtüşmüyor bu iki bilgi. Dolayısıyla yüksek bir olasılık olarak durmuyor. Ayın dördü beşi gibi beklediğimiz soğuğa ne oldu? O da zayıflamış. Karla karışık yağmur sınırına bile gelemiyor. Ancak geceleri gelebilecek. Biraz önce bahsettim. Ayın iki üçü için de bu durum söz konusu. Anadolu yakasının yüksek kesimleri yağış yakalaması halinde geceleri falan böyle karla karışık yağmur görme ya da kar görme ihtimali ortaya çıkabilir. Bunun dışında gündüz net görünen bir kar ihtimali şu anda çok yüksek değil. Görünen bir şey en azından yok. Hemen geçelim bakalım efendim nereye? Simülasyonlarımıza hemen basınç haritamızla başlayalım. Bakın Avrupa'da kocaman bir yüksek var. E bizde uzanmıyor ama bizim üzerimizde de ayrı bir yüksek basınç var. Avrupa'da yağışların birçok noktada e, oluşmasını engelliyor. Hemen dünyayı çevirdik baktık. Anadolu üzerinde yüksek basınç var. Yağışları iyice Doğu Anadolu'nun da doğusuna doğru süpürdü. Batı bölgelerde yüksek basınç etkisini yitirmeye başladığı için hafta sonunda yaklaşacak olan yağışlara izin verecek. Hemen yağış simülasyonumuza geldik. Bakın Avrupa'daki yağışlar etki alanı daraltıyor.
Geliyor ama e, kuzeyden Doğu Avrupa'ya doğru direkt akıyor. Orta Batı Avrupa'da çok fazla kendini gösteremiyor. Bize döndük baktık, dünyayı çevirdik. Doğu Anadolu'daki kar yağışları, Güneydoğu'nun doğusundaki kar yağışları bugün için. Yarına geldiğimizde ayın yirmi sekizinde iyice etki alanı daraltıp şöyle e, Muş, Bingöl, Bitlis dolaylarında, Hakkari çevrelerinde, Siirt çevrelerinde, Şırnak dolaylarında kar geçişleri var. Arkasından e, Gaziantep'ten giriş yapan, Şanlıurfa'ya doğru ilerleyen, oradan tekrar Doğu Anadolu'ya giriş yapan e, kar sağanakları var. O da ne zaman? Bir gün sonra cumartesiye. Kar sağanakları derken aslında e, işte Şanlıurfa'da karla karışık yağmur şeklinde. Kar karla karışık yağmur diyelim Güneydoğu'daki yağışlara. Hemen döndük baktık son olarak sıcaklık simülasyonumuza. Geldi efendim ekranlarınıza. Bakın o maviden bordoya dönen rengi görüyor musunuz? Ee, Kırım Yarımadası'nın kuzeyinden doğuya doğru gidiyor artık. Bizde bir kısmı kaldı. Anadolu'yu görüyor musunuz? Torosların hemen kuzeyine, Kayseri, Sivas dolaylarına, e, İç Anadolu'nun batı kesimlerine. Birazdan döneceğiz oraya, dünyayı çevirip. Şimdi İngiltere'ye, Fransa'ya, İspanya'ya baktığımızda gayet yüksek sıcaklıklar var. O sistem bize giriş yapıyor mu? Çok fazla yapamıyor. Bu sefer gelen soğuklar Orta ve Doğu Avrupa'dan bize doğru akıyor. Bakın dünyayı çevirdik, bize geldik. Ayın yirmi sekizine baktığımızda Konya'da, Niğde'de, Aksaray'da, Kayseri'de, Sivas'ta e, görüyor musunuz renkleri maviden daha böyle bordoya doğru dönüyor. Dondurucu soğuklar devam ediyor. Ama batı bölgelerde yavaş yavaş maviler hani açık maviye dönmeye başladı. Kar sınırının üzerine çıkartıyor sıcaklıkları bu modelimizdeki görüntü. Efendim durumumuz böyle. Ee, önümüzdeki günlere tekrar bakacağız. Yarın yine buluşacağız. Kendinize çok dikkat edin. Anadolu'da ciddi dondurucu soğuklar var ve e, halen gündüz bile sıfırın üzerine önümüzdeki haftanın ilk günlerinden önce sıcaklık pek çıkamayacak. Yine görüşelim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın diyoruz. Şimdi geçiyoruz. Hemen simülasyonlarımıza göz atıyoruz.